C H P Elazığ ikinci sıra Milletvekili adayı Abdullah Akın seçim çalışmaları kapsamında Kuyumcular Çarşısı ve Gazi Caddesi esnafıyla bir araya geldi. C H P Elazığ ikinci sıra Milletvekili adayı Abdullah Akın seçim çalışmalarını sürdürüyor. Milletvekili adayı bu kapsamda Kuyumcular Çarşısı ve Gazi Caddesi esnaflarıyla bir araya geldi.
Edelim, deyin ki elimizde proje var, sizin elinizde ne var deyin.
Doğru. Aynen.
Bunu da böyle koyun ortaya inşallah.
Abdullah Akın esnafların bayramlarını tebrik ederek destek istedi.
Ve siz bizim kalbimizi nasıl çözdün sen, öyle söyledin. Başımdan gözüm üstüne Bu seslerini
Hocam Allah razı olsun, sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Şimdi ne olur çevrenizi harekete geçirin. Onu, onu diyorum ben.
C H P Elazığ ikinci sıra Milletvekili adayı Abdullah Akın ziyaretlerine ilişkin yaptığı açıklamada, vatandaşın problemini bilmeyenler, ellerinde projesi dahi olmayanlar, vatandaşın sorununu asla çözemezler. Biz vatandaşın yanına sadece seçim günü gitmedik. üç yıldır sahadaydık. Şimdi birileri sadece seçim günü vatandaşın yanına gitmekle sorunları bildiğini iddia ediyorsa o kişilere asla aldanmayın. Bu seçim haktan, adaletten ve topyekün kalkınmadan yana olanlarla bu düzenden memnun olanlar arasında geçiyor. Mübarek Ramazan ayındayız. Bir kilo et üç yüz elli liraya ulaştı. Çarşı esnafının yüzü gülmüyor. Alışveriş ve kazançlar istenen seviyede değil. Giderleri karşılamak mümkün değil. Ben tekrar söylüyorum. Logoların artık önemi kalmadı. Bu yüzden oyunuzu C H P'ye verirseniz bizler de elimizdeki bu projeleri hayata geçirme imkanı buluruz ve herkes rahata kavuşur dedi.